Bakalım acımayacaklar mı? Bakalım göreceğiz. Arkadaşlar takip edelim yayını. Ellerine sağlık. Hadi durma bu zafer senin. Messi'den kafayı geldi mi? Helal olsun Messi. At arapası. Çok iyi. Kanatta açtık. Rummenigge ile kostum. Kos. Koş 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 koş. Sü Muazzam. Hiç hiç acımayacak. Öpecek sadece. Arkadaşlar karşı takım çok iyi oynuyor. Allah var yukarıda. Çok iyi oynuyor da bak. Biz tek hatamızla gol attık. Atsa, atsa. Atsana sağ. Yakıp geçtin. Neyin var neyin yoksa. Aldın onu. Tamam. Geldik. Tut onu. Tutamadım. At. Tamam. Geri gel defansa gel. Allah'ını seven defansa koşsun. Atmayın atmayın kaleciye. Samet Akaydın gibi hissediyorum. At. Tamam çok iyi. Çok iyi. Of çok güzel pozisyondu değerlendiremedik. Beli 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 beli. Eli elime. <laughs> Rummenigge bizim forvet bir ileri çıkabilir mi? Tamam, at topu. Me- Messi'ye kafa topu atmayın arkadaşlar, yapamıyorum Messi. At topu o topu. Rakiplerin zamanı kalmış çok efendim.
Aldın, at topu bu. At. Ato, offside'a düşme Ato. Evet arkadaşlar. Abi V S atak yoksa yok. Arkadaşlar V S atmamı isteyenler teke tek V S yapmamı isteyenler çay atsın arkadaşlar. Çay atan herkese V S atıyoruz. Çay görevimiz var. Çay görevi tamamlamaya yardım edin arkadaşlar. Messi hava topu vuramıyor. Evet. M- Messi oyunda da vuramıyor, gerçekte de vuramıyor. Ama oyunda daha iyi <laughs> vuruyor, Allah var yukarıda. Tamam. Yapma. Yapma. Çat. Evet abi. Ömer. Senden bir nazar boncuğu alabilir miyiz Ömer? Gol yedik. Dakika doksan gol bir. E, senden bir nazar boncuğu alabilir miyim Ömer? Varsa. Arkadaşlar kaybeder miyiz, kazanır mıyız? Ömer sen nazar boncuğu alabilir miyiz varsa? Tamamdır, at. At. Yapma be. Güzel güzel. Arkadaşlar atacağım dedim, attım. Erkek adam sözünü tutar. doksan dakikada atamadık ama uzatmalarda attık. Müsaade, müsaade edin, geçmeyin. Sakın geçmeyin. Golü izlesin herkes. Neyse, yapacak bir şey yok. Sıradakiler gelsin. Bak topu uzağa dikin, maçı çirkefleştirelim. Şaka yapıyorum. At aradan. İkinci gol. Bu benim üçüncü golüm de neyse. Bir Guti ile attık. İki tane de uzatmalarda attık. Üçüncü gol. Sağ olasın, rica ederim.
Arkadaşlar hemen bitirelim maçı. Sıradakiler gelsin. Adam ya. Arkadaşlar biz sözümüzü tutarız. Sözünü tutamayan yayıncılar düşünsün. Eyvallah, eyvallah, eyvallah. İyi ki yanımdasın. Sadık, burada mısın Sadık? Arkadaşlar beğeni atalım. Hemen bitirelim maçı. Atacağım der, atamaz. Umarım offside değildir. Tamam. Hoş geldin Enes baba. Gucci Hernandez geçmedi. Ben dalıp gittim mesajları okuyacağım diye. Gol yedik. Belliydi arkadaşlar gol yiyeceğim. Yezi attı ha, bize robot attı ha. Yapacak bir şey yok, devam edelim. Telefon birkaç oyun var mı? Oyun var arkadaşlar. Herkese oyun yapacağız arkadaşlar. Bundan sonra ortaklaşa maç yapacağız arkadaşlar. Herkesi bekliyorum oraya. Musa senin botun attı bize gol. Arkadaşlar geleceğim yazmanız yeter. Çamlar atamaz. Şaka gibi atamadık. Yemin ederim bunu halı sahada yapsam yüzüme tükürürler. O kadar oyuncu çalımla beni al. <laughs> Tamam tamam. Arkadaşlar hadi. İleri yapalım arkadaşlar, ileri. Aziz Allah. Ezan okunuyor arkadaşlar. At pas. At at. At direkt yerden at. Falsolu gol atalım. Bekle. At yerden pas. Yerden pas at. Bak Gucci. Gucci dönse top kaleye gol atacağım.
Kaleci alır onu. At ileri, at ileri, bekletme. Tamam. Koş, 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 koş. iki iki skor. Bakalım. Arkadaşlar birlikte maç yapalım, birlikte vakit geçirelim, sohbet edelim diye. Tamam, birlikte eğlenelim ha, birlikte zaman geçirelim. Amacım o. Tamam mı? Her, her günde hesap incelemesi yapıyoruz arkadaşlar. Her günde sohbet ediyoruz. Her günde bilgi vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Soranlar oluyor. E, benim için önemli olan birlikte vakit geçirmek arkadaşlar. At onu. Atsana. Çok iyi. bir bir olduk arkadaşlar. Tebrikler. Gelen var mı? Sadık. Ve ya özel V S gelmek isteyenler jeton alsın arkadaşlar. Çaya V S geliyorum arkadaşlar. Çay dışı V S gelmiyorum özel olarak arkadaşlar. Arkadaşlar ortak nasıl maç etkinliğimiz devam ediyor. Maça gelmek isteyenler geleceğim desin yeter. Arkadaşlar yener miyiz yenemez miyiz? Guti. Beşiktaş'ın efsanesi Guti. Arkadaşlar rica ederim. Bas yazsın Sadık. Vallahi zaten yükleyemiyorum. Tamam, ortaklasa maça gel reis. İyi ki varsınız, iyi ki varsınız arkadaşlar. Yanımda olan herkese çok teşekkür ederim. YouTube kanalımda kesiti yapmaya çalışacağım. Kesit bitince de paylaşacağım arkadaşlar. Direkten döndü. Çok iyi. At topu. Al, sen de sen de kostum. Offside'dasın, offside'dasın, gözünü seveyim. Bilseydin ya orada. Kanka ben diğer telefonu izleyeceğim. Haberin olsun. Tamam. Arkadaşlar hesapların ismini yazalım. Bu maç bitince maç yapacağız arkadaşlar. Ortaklasa bas. Ne zaman geleyim? Sen teke tek V S için mi ortaklasa maç için mi diyorsun? Derdine derman, Spiderman. Arkadaşlar bana bir şey deyin. Bunu yapamazsın, şunu yapamazsın. Kaleciyle gol atamazsın.
Bir yenemezsiniz desenize arkadaşlar. Ben de abi ben de geleyim. Tamam Efe sen de gel. Arkadaşlar bak ben liderliği size salıyorum bak siz dizin siz yapın diye. Bak arkadaşlar kötü yapıyorsunuz, yemin ederim kötü yapıyorsunuz. Yapmayın, gözünü seveyim. Bak dünden beri bak yayınlarımda maç yayınları da yapıyoruz arkadaşlar. Birlikte maç yapalım, birlikte vakit geçirelim, sohbet edelim diye. Tamam, birlikte eğlenelim ha, birlikte zaman geçirelim. Amacım o. Tamam mı? Her, her günde hesap incelemesi yapıyoruz arkadaşlar. Her günde sohbet ediyoruz. Her günde bilgi vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Soranlar oluyor. E, benim için önemli olan birlikte vakit geçirmek arkadaşlar. At onu. Atsana. Çok iyi. bir bir olduk arkadaşlar. Tebrikler. Gelen var mı? Sadık. Ve ya özel V S gelmek isteyenler jeton alsın arkadaşlar. Çaya V S geliyorum arkadaşlar. Çay dışı V S gelmiyorum özel olarak arkadaşlar. Arkadaşlar ortak nasıl maç etkinliğimiz devam ediyor. Maça gelmek isteyenler geleceğim desin yeter. Arkadaşlar yener miyiz yenemez miyiz? Guti. Beşiktaş'ın efsanesi Guti. Arkadaşlar rica ederim. Bas yazsın Sadık. Vallahi zaten yükleyemiyor. Tamam ortaklasa maça gel reis. İyi ki varsınız, iyi ki varsınız arkadaşlar. Yanımda olan herkese çok teşekkür ederim. YouTube kanalımda kesin. Tamam. Hoş geldin Enes Baba. Guti Hernandez geçmedi. Ben dalıp gittim mesajları okuyacağım diye. Gol yedik. Belliydi arkadaşlar gol yiyeceğim. Yezi attı ha, bize robot attı ha. Yapacak bir şey yok, devam edelim. Telefon birkaç oyun var mı? Oyun var arkadaşlar. Herkese oyun yapacağız arkadaşlar. Bundan sonra ortaklaşa maç yapacağız arkadaşlar. Herkesi bekliyorum oraya. Musa senin botun attı bize gol.
Arkadaşlar geleceğim yazmanız yeter. Çamlar atlamaz. Şaka gibi atamadık. Yemin ederim bunu halı sahada yapsam yüzüme tükürürler. O kadar oyuncu çalımla beni al. <laughs> Tamam tamam. Arkadaşlar hadi. İleri yapalım arkadaşlar, ileri. Aziz Allah. Ezan okunuyor arkadaşlar. At pas. At at. At direkt yerden at. Falsolu gol atalım. Bekle. At yerden pas. Yerden pas at. Bak Gucci. Gucci dönse top kaleye gol atacağım. Kaleci alır onu. At ileri, at ileri, bekletme. Tamam. Koş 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 koş. iki iki skor bakalım.